Selamun aleyküm kıymetli dostlar. Hazırsanız Mehmet kardeşimizin ibretlik hikayesine başlayalım. Akşam ezanının hemen sonrasıydı. Şehrin üstüne morla turuncu karışımı bir gökyüzü çökmüş, insanlar yavaş yavaş evlerine çekilmeye başlamıştı. Sokağın köşesindeki küçük bakkalın ışıkları yanarken vitrinin önünde bir adam duruyordu. Adı Mehmet'ti. Elindeki kağıda bakıp derin bir iç çekti. O kağıt kalbine saplanmış bir diken gibiydi. Borç listesi, elektrik faturası, kira, bakkala olan veresiye, bankaya olan borçlar. Kağıt sanki ağırlaştıkça ağırlaşıyor, Mehmet'in omzunu yere eğiyordu. Kendi kendine mırıldandı. Her yerden kapandım sanki. Sanki rızkımın önü kesildi. Ne yapsam olmuyor. Tam o sırada bakkalın kapısı açıldı, İçeriden orta yaşlı, göbekli, güler yüzlü bakkal Hasan amca çıktı. "Mehmet, oğlum, yine mi hesaplara bakıyorsun?" dedi. Mehmet bir an irkildi. Elindeki kağıdı buruşturup cebine soktu. "Yok Hasan amca, şöyle hava alıyordum." Hasan amca, Mehmet'in yalan söylediğini anlamayacak birisi değildi. Yıllardır bu mahalledeydi. İnsanların yüzünden dertlerini okuyan cins insanlardandı. "Bak oğlum, senin yüzünden belli, senin içine oturan bir şey var. Hadi gel, kapatayım dükkanı, birlikte camiye geçelim. Hem yola giderken konuşuruz." Mehmet önce itiraz etmek istedi ama sonra içinden bir ses, "Git, belki iyi gelir," dedi. Başını hafifçe salladı. "Olur Hasan amca," dedi. Hasan amca kepengi yarıya kadar indirirken, "Sen önden yürü, ben geliyorum," dedi. Yollarını mahallenin küçük camisinin minaresinin gölgesi aydınlatıyordu. Sokak lambalarının solgun ışığında yürürlerken Mehmet susuyor, Hasan amca arada bir ona bakıp bekliyordu. En sonunda dayanamadı. "Anlat bakalım, kaçıyorsun ama derdinden kaçmakla dert bitmez. Sadece peşine takarsın." Mehmet boğazındaki düğümü yuttu. "Amca," dedi. "Ne iş kursam batıyor, ne adım atsam önü kesiliyor. İş arıyorum olmuyor. Küçük tezgah kuruyorum, o da yürümüyor. Üstüne borçlar birikti. Kira, fatura, veresiye. Vallahi bazen düşünüyorum, herhalde Allah beni unuttu diyorum. Sanki rızkım kapandı." Hasan amca yürümeyi yavaşlattı. Mehmet'in yüzüne baktı. "Sen bunu söylerken bile yüreğim sızladı be oğlum," dedi. "Allah kulunu unutur mu hiç? Asıl biz unutuyoruz." Mehmet başını öne eğdi. "Ama amca, bak etrafa. Bir ben mi uğraşıyorum böyle? İnsan içten içe soruyor işte. Nerede benim payım?"
Camiye varmışlardı. Avluda ağaçların altında oturdular. Etraf sessizdi. Sadece hafif bir rüzgar yapraklarla fısıldaşıyordu. Hasan amca cebinden küçük bir tesbih çıkardı. Parmaklarının arasında yavaşça gezdirmeye başladı. "Bak Mehmet," dedi. "Sana çok eski bir arkadaşımı anlatacağım. Belki kendini onda görür, belki de ben yalnız değilmişim dersin." Mehmet merakla başını kaldırdı. "Dinliyorum amca." Hasan amca derin bir nefes aldı. "Senin yaşlarında bir delikanlı vardı. Adı da yine Mehmet'ti. Garip değil mi? Kader isimleri bile denk getiriyor bazen. O Mehmet de tıpkı senin gibi dertten başını kaldıramıyordu. Bir iş yerinde çalışıyordu. Ansızın işten çıkarıldı. Üzerine eşinin doğumu yaklaştı. Evde küçük çocukları vardı. Birikimi yok, kenarda köşede tutmuş parası yok. Borçlar peş peşe. O da diyordu ki, herhalde rızkım kapandı. Herhalde ben bittim." Mehmet hafifçe gülümsedi. "Benim kopyam gibiymiş." "Dur, daha bitmedi," dedi Hasan amca. Bu Mehmet bir gün yüreği dayanmayınca bir mahalle camisinin imamına gitti. İmam oldukça yaşlı ama yüzü nurlu bir adamdı. "Hocam," dedi, "ben bittiğimi hissediyorum. Hangi kapıyı çalsam kapanıyor. Sanki Allah beni görmüyor. Rızkım kesildi mi?" Hoca onun bu cümlesini duyunca başını eğdi, uzun uzun sustu. Sonra dedi ki, "Evladım, rızkın kapandı demek, güneş doğmuyor demek gibidir. Güneş doğuyor mu?" Mehmet, "Evet hocam, elbette doğuyor," dedi. Hoca gülümsedi. "Öyleyse rızkın da bitmedi. Belki sen rızkının şeklini beğenmiyorsun. Belki senin için hazırlanan yolu henüz görmedin. Ama bu, yolun olmadığı anlamına gelmez." Mehmet dikkatle dinliyordu. Hocam haklı ama, diye düşündü içinden. Yine de insan boğuluyor. Hasan amca devam etti. İmam ona dedi ki, bak evladım, rızık sadece eline geçen para değildir. Bazen önüne gelen bir insan, bazen aklına gelen bir fikir, bazen hiç hesaba katmadığın bir kapıdır. Sen kendini bitti sanırsın ama hakikat öyle değildir. Sen önce şunu düzelt. Kalbinde Allah'a güvensizlik var mı, yok mu? Sabah kalkınca bugün rızkımı daraltacak bir Rabbe mi inanıyorum, yoksa bana şah damarından yakın olana mı güveniyorum diye sor kendine. Hasan amca burada durdu. Mehmet'in gözlerine baktı.
"Sen kendine bunu soruyor musun?" diye sordu yumuşak ama net bir sesle. Mehmet yutkundu. Doğrusunu istersen sabah kalkınca ilk baktığım şey telefonum. Mesaj var mı? Biri aramış mı? İş var mı? Yani ilk aklıma Rabbim gelmiyor. Hasan amca hafifçe başını salladı. İşte mesele burada başlıyor zaten. Rızık kapalı değil, kalbin perdeli. Rızık akıyor ama sen göremiyorsun. Sonra yeniden hikayeye döndü. O genç Mehmet, hocanın yanından giderken çok da ikna olmamıştı aslında. "Tamam hocam" dedi ama içinden yine de ortada para yok diye düşündü. Fakat hoca peşinden seslendi. "Evladım, sana üç şey tavsiye edeceğim. 1. Dilin şikayetten ziyade şükre alışsın. 2. Elin boş durmasın. Küçük de olsa bir işe sarıl. 3. İnsanlardan umudunu kesip Rabbine yönel. Çünkü kapı O'nundur." Sonra ekledi. Ve sakın unutma, rızkın sadece cebine giren değil, gönlüne girendir de. Mehmet dudaklarını ısırdı. "Ben son zamanlarda şikayetten başka bir şey yapmadım galiba," dedi. "Her köşede yapamıyorum, olmuyor, bittim deyip durdum." Hasan amca tebessüm etti. "Bak, bunu fark etmem bile büyük bir adım. Fark etmek demek, düğümün nerede olduğunu görmek demektir." Cemaatten birkaç kişi caminin içine doğru girerken selam verip geçtiler. Onlar içeri süzülürken Hasan amca Mehmet'e eğildi. "Peki sonra ne oldu biliyor musun?" dedi. Mehmet, "Sonrası önemli zaten, anlat amca," dedi. O genç, hocanın sözlerini içine sindire sindire eve döndü. Evin kapısından girerken çocuklarının ayak seslerini duydu. Küçük kızı koşup boynuna atıldı. "Babacım, bugün sana resim çizdim," dedi. Kağıdı gösterdi. Kağıtta evlerinin tepesinde kocaman bir güneş vardı. Güneşin üstüne de koskocaman bir yüz çizmiş, gülüyordu. Altında da küçük bir aile resmi. O an o genç düşündü. Ben rızkı sadece para sanırken şu an boynuma sarılan bu kollar rızkın ta kendisi. Yüreğinden sanki ağır bir taş biraz kalktı. Ertesi sabah uyandığında ilk defa uzun zamandır seccadeye oturup içten içe şöyle dedi. Allah'ım, ben yoruldum ama biliyorum ki senin hazinelerin tükenmez. Benim gözüm kapalı, ne olur bana doğru yolu göster. Beni boşluğa değil, hikmetine güvenmeye alıştır. Bu dua onun için bir dönüm noktası oldu. Mehmet dikkatle dinlerken gözleri hafifçe dolmuştu. Ben de böyle içten bir dua etmeyi unutmuş olabilirim diye geçirdi içinden. Hasan amca sözlerine devam etti.
Dua ettikten sonra genç Mehmet bir karar aldı. Ben elimden geleni yapacağım, sonucu hesaplamayı Rabbime bırakacağım, dedi. Mahalledeki küçük bir dükkanın önünde satılmayan eski eşyalar vardı. Sahibine gidip, bunları internetten satmayı denesem, komisyon versem olur mu, diye sordu. Adam, dener misin gerçekten, dedi. Denerim, dedi genç. Ne internetten anlaması vardı, ne ticaretten ama bir yerden başlamak istedi. İnternetten nasıl ilan verilir, nasıl fotoğraf çekilir, nasıl açıklama yazılır, bunların hepsini gece gündüz öğrenmeye başladı. İlk başta bir iki eşya çok ucuz fiyata gitti. O da neredeyse hiç kazanç sayılmazdı. Ama o, demek ki bu iş olmayacak demedi. Benim işim çabalamak. Veren dilediği zaman verir, dedi. Günler geçtikçe ilanları daha düzgün yazmayı, fotoğrafları daha güzel çekmeyi öğrendi. İnsanlar memnun kaldıkça, şu arkadaşa da söyleyeyim, o da satsın demeye başladı. Farkında olmadan küçücük bir aracılık işi kurmuştu. Borçları bir anda silinmedi. Hayatı bir anda güllük gülistanlık olmadı ama bakış açısı değişti. Eskiden her sabah ben bittim diye uyanırken sonrasında bugün hangi kapıya bakacağım diyerek kalkmaya başladı. Mehmet başını salladı. Anlıyorum amca ama ben de denedim bir şeyler. Olmuyor diye korkuyorum. Hasan amca yumuşak bir gülümsemeyle karşılık verdi. Ben sana şunu sorayım o zaman, dedi. Denediğin her işte sonucu kendine mi yazdın, Rabbine mi bıraktın? Olmadı dediğinde ben rezil oldum, ben kaybettim diye mi düşündün, yoksa demek ki bu kapı benim için değilmiş deyip önüne mi baktın? Mehmet sustu. Bu soru yüreğine bir ok gibi saplanmıştı. Galiba her defasında ben beceremedim deyip kendimi yiyip bitirdim, dedi. Belki de rızık değil, özgüvenim kapandı. Hasan amca derin bir nefes aldı. Bak oğlum, dedi. Rızık bir nehir gibidir. Sen nehirden su içmek istiyorsan eline bir kap alırsın. O kabın büyüklüğü niyetindir. Temizliği kalbindir. Sabır o kabı taşımaya devam etme gücündür. Sen su gelmiyor diye nehrin kuruduğunu sanıyorsun ama belki sırtını nehre dönmüşsün. Belki kabın delik, belki de kabı yere bırakmışsın. Sonra rızkım kesildi diyorsun. Mehmet başını iki elinin arasına aldı. Peki ben ne yapacağım, dedi. Borçlarım var, evde beklenti var, içimde korku var. Ben bu yükün altından nasıl kalkacağım? Hasan amca eliyle Mehmet'in omzuna dokundu. Sana hazır mucize vaat edemem, dedi. Ama şunu söyleyebilirim. 1. Dilini düzelt. Ben bittim cümlesini yasakla kendine. Onun yerine ben imtihandayım, Rabbim bana çıkış kapısı gösterecek de. 2. Duası adam atma. Sabah akşam içinden geldiği gibi konuş Rabbinle.
Onu yalnızca sıkışınca arayan bir kul olma. 3. Küçük de olsa bir işe sarıl.
Bu mahallenin içinde bile senin yapabileceğin nice iş var. Başkalarının zor bulduğu işleri sen fırsat bil. İhtiyarların alışverişini taşımak, insanlara internetten ürün satmaya yardım etmek, evden yapılabilecek işler. Yeter ki ben yapamam perdesini kaldır. 4. Kalbini başkalarının elinden al. İnsanların sana açmadığı kapıları Allah'ın sana kapı kapattığı zannetme. İnsan kapatır, Allah açar. Mehmet bu sözleri duydukça içinde bir şeylerin çözülmeye başladığını hissetti. Sanki boğazına düğümlenen o görünmez ipler gevşiyordu. Yani diyorsun ki rızık kapanmaz, ben yanlış yere bakıyorum, dedi. Tam olarak öyle, dedi Hasan amca. Senin rızkın doğduğun günden beri yazıldı. Sen yazılanı görmek için gayret eden tarafta olacaksın. Kapalı zannettiğin şey belki de seni koruyan bir perdedir. Bazen girmek istediğin kapı senin hayrına değildir. Reddedildiğinde ben değersizim deme. Rabbim beni korudu de. Hani bazen yağmur yağar, sen dışarı çıkamaz, planım bozuldu dersin ya. Belki de o gün sokağın başında seni bekleyen bir beladan korunmuşsundur. Nereden bileceksin? Mehmet'in gözlerinden yaşlar süzülmeye başlamıştı. Sessizce siliyordu. Ben hep niye olmuyor diye sordum, dedi. Hiç olmadığında beni neye hazırlıyorsun Allah'ım demedim. Hasan amca, bak işte tam da buradan dönülür, dedi. Sen bu gece evine gittiğinde faturalarının yanına otur. Tek tek hepsini önüne koy. Sonra de ki, evet bunlar benim sorumluluklarım, bunlardan kaçmayacağım. Ama biliyorum ki beni bunlarla başa çıkabilecek güçle yaratansın. Bana akıl veren, dua ettiren, kapılar açan sensin. Ben üzerime düşeni yapacağım. Sen de kalbime ferahlık indir. Sonra bir kağıt çıkar, yapabileceklerimi yaz. Şu kişiye sorabilirim, şu işi deneyebilirim, şu becerimi kullanabilirim diye. Ne kadar küçük olursa olsun yaz. Ertesi günde o listeyi hayata geçirmek için bir adım at. Küçük ama gerçek bir adım. Rabbim sahte değil, gerçek adımı sever. Mehmet başıyla onayladı. Yüreğinin en derin yerinde bir kıpırdanma vardı. Peki Hasan amca, dedi. Ya yine olmazsa? Hasan amca gülümsedi. Yine denersin. Yine düşersin, yine kalkarsın. Ama artık eskisi gibi değilsin. Eskiden her düşüşünü bitmek sanıyordun. Bundan sonra her düşüş yeni bir ders olur. Ve unutma, rızık sadece bu ayı, bugünü kurtarmak değildir. Bazen bugün sıkışman seni yarına daha güçlü hazırlamak içindir. Cami içinden hafif bir Kur'an sesi gelmeye başladı. Birileri sessizce tilavet ediyordu. O ses ikisinin de yüreğine su serpti. Hasan amca ayağa kalktı. Hadi, dedi. İstersen içeri girip iki rekat namaz kılalım. Sen de kalbini bir güzel dök, ben de.
Mehmet ayağa kalkarken içinden şöyle geçirdi. Belki rızkım hiç kesilmedi. Sadece ben yanlış yere baktım. Belki de bu sohbet bile Rabbimin bana gönderdiği bir rızıktı. Camiye doğru yürürlerken Mehmet'in adımları gelirkenkinden daha hafifti. Borçları hala oradaydı. Faturasını hala ödememişti. Hala cebinde büyük paralar yoktu. Ama ilk defa uzun zamandır içinden küçük bir ses şunu fısıldadı. Sen bitmedin. Rızkın kapanmadı. Sen yeniden başlamayı öğreniyorsun. Ve bazen kardeşim en büyük rızık cebimize giren değil, içimize doğan bu fark ediştir. Çünkü insan benim Rabbim beni bırakmadı dediği gün aslında en büyük darlığından çıkmaya başlamış demektir. Sen böyle bir imtihan yaşadın mı? İstersen kısaca yoruma yaz. Belki bir başka hikaye konusunda senin hayatın anlatılır. Bu hikaye seni bir yerden vurduysa bir elhamdülillah yaz yoruma ve abone ol. Beraber yürüyelim. Eğer senin de ders çıkarabileceğimiz bir hikayen varsa yoruma yaz ve bir dahaki video senin hikayen olsun kıymetli kardeşim.